Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Bu arada yirmi bir abone için teşekkürler. yirmi bir abone olduk. Çok teşekkürler onun için. Hazırsanız başlayalım. Biliyorsunuz zaten bunları. Ha, e, burada video yükle bas, videoları yönete basıyoruz. Açılsın. Ne zaman açılacak ya bu? Bir dak-, bir dakika oldu, hala açılmadı. Arkadaşlar açılsın, geliyor. Arkadaşlar e, açıldı ekran. Arkadaşlar ilk önce burada YouTube e, YouTube Studio işareti çıkıyordu. Burada bakın şurada da iki düğme çıkıyordu. Beyaz bir ekranda. Oradan alttaki giriyordu. Unuttum. Neydi? Ha, videolarım geldi. Ha, burada oluştura basıyoruz. Ha, böyle bir şey çıkıyor. Buradan video yükle basıyoruz. Açılsın. Sonra böyle bir çıkıyor. Buradan Mobizen uygulamasına video çek çekiyoruz. Buradan dosya seçe basıyoruz. Basıyoruz. Buradan belgelere basıyoruz. Eğer e, video çekip bitirdiyseniz e, buraya geliyor. İşte adı da burada Mobizen. Ben video çekmiştim, bunu yükleyeceğim. Yüklememiştim daha. Sonra buradaki oka basıyoruz. Arkadaşlar orayı e, orayı yapınca buraya atıyoruz. Videonun adını ben koydum. Açıklamasını ne yazayım? Hem basketbol oynuyoruz.
Basket. Hmm, oynuyoruz. Yazdım. Bir tane bunu da koyayım. Oldu. Açıklamalar bitti. Ee, ekrandaki şekli siz buradan dosya basıp yapabilirsiniz. Ee, onun için numaranızı yazmalısınız. Telefon numaranızı. Bende yok, o yüzden yazmayacağım. Bence kendisi seçiyor. İşte bu da ikincisi. Buradan oynatma listeleri, yani serilerin bir bölümler. Bu ilk videom, o yüzden seriye basmayacağım. Buradan çocuklar özelliğiyle basın ki yorumlar açık olsun. Sonra da burada ileriye basıyoruz. Şurada. Sol altta. Bastık, böyle bir yere getirdi. Burası önemsiz. Yok, iki şey bastı. Yani iç, üçüncüsünde kontroller, telif yem, telif yemiş miyiz onu gösteriyor. Son bulunamadı. Bende telif yokmuş. Eğer telif yeseydik e, parayla e, video şey yapabilirdik. Neydi? Yayınlayabilirdik. Sonra ileriye basıyoruz buradan. Niye olmuyor? Bastım ya. Heh, oldu. Böyle bir ekran çıkıyor. Buradan e, herkese açığa basıyoruz. Buradan hemen ilk gösterim olarak yayınlardan e, canlı yayın gibi gösterebiliyoruz ama ben yapmayacağım. A, ekran resmi çıkarttı kendisi. Üç tane gösteriyor. Üçünden birini e, seçebiliyoruz.
İşte buradan ikinci. Buradan birincisi. Bu ne? Görmüyor ki. Burada adadan dur, basket attığımız bir resim yapalım. Şu. Zaten buymuş. Bittiye basıyoruz sonra. Sonra e, resim seçince alttan yine ileriye basıyoruz. Yine dördüncüye gidelim. Bir. Ha, bunu yapmıştık zaten. Şuradan herkese açığa basmıştık. Ondan sonra buradan yayınlara basıyoruz. Açılsın. İşte oldu. Video yayınlandı söylüyor, gösteriyor. Buradan X'e basacağız. Şuradaki. Artık videomuz yayınlandı. Yayınlandı. İzlenmeye hazır. Şimdi bakalım bir videomuza. Dur. Arkadaşlar kanala girdim. İşte videomuz burada yayınlandı. Ee, bir sonraki oyunlarda veya videolarda görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bye.